Geliyor bak. Fazla uzadı. Bitirelim şunu. Face to face açıktayım. Son mermi de değdi he. Adamlar şamar olanına döndü var ya. Dur. Kırmızı alana saygımız var. Şu eve bir girelim. Ölmedim. Öldüm. Vay be. Yok abi. Kesin bana özel bir tane eleman koydular. Bir tane operatör var. Beni takip ediyor abi. Bana kırmızı alan verip duruyor. Tek işi o. Bir değil iki değil abi. Yok anladım artık, anladım. Acaba Mitrain'le video çektikten sonra mı oldu ya? Evet, olabilir. Olabilir. Adamlar kurtuldu ya lan. Hiç ihtimal vermiyordum ya.
Şöyle uzak mesafeden bir araç gelse çok güzel olur da. Ama yakın mesafede karşılaşırsak çok fena olur. Ekipse Ufuk tek sıkacak yani. Karşı ekip. <laughs> Ufuk bir one man squad araçla taraman yok mu? <clears throat> Ne? Ufuk ne oldu? Ne oldu?
Anlamadım. Ölüm tekrarına bakayım mı?
Biraz önce ne oldu? Biraz önce ne olduğunu bana bir anlat.
Bilmiyoruz. Bilmiyoruz ki.
Allah Allah.
Geldi işte.
Ne?
Olmayan red zone'a düştün abi. Bende de böyle oldu bir kere yayında.
Nasıl ya?
Nasıl Red Zone?
Red zone yok ki. Red zone yok.
He abi varmış.
Nerede?
Ölüm tekrarında gözüküyor abi. Ama
Ama yoktu ki. Sen ciddi misin? Red zone yoktu.
var abi şu an.
Yayında gördün mü?
Yayında Cihan gördün mü sen?
Şimdi bakacağım, bekle.
Memo?
Ben de gördüm. Mertin abi red zone'a girecek hareket abi.
Kanka ben de görmedim. Yok, red zone değil. Normal takla attığınız öldüğünüz gibi geldi bana.
Kanka evet normal öldük.
İşte olmayan red zone işte abi o büyük ihtimal.
Abi red zone yoktu ki. Bak. Yani tamam bu red zone'u ne zaman koydu ki bu?
Abi baktım da şey Yeni vermiş. Biz de içine girdik. Böyle ucundan almış yani. Ucu.
Değil mi?
Abi çok süper oldu bunların böyle düşüşü. Hemen hızlıca seri lootlarına bakacağım. Oo, bunda da güzel 8x varmış. Hemen onu 8x ile çekelim. Seri bir şekilde şunu da lootuna bakıyorum abi. Hemen hızlı bir şekilde şimdi alana girip işaret fişeğini yapıştıracağım. Vallahi tam Pochinki sınırında bir yerde atmış adam gördüm. Güzel. Pochinki sınırında adamlar. Vallahi şunları da temizlersem tertemiz, bir şey söyleyeyim mi? Hiç gerek yok başka kill almaya. İşaret fişeğimi atarım. Rahat rahat 20 kili geçtim diye beklerim. Gelin lan abinizle kapışın. Gel abinle kapış. Çık lan piyasaya. Ah! Ah! Ya siktir, böyle bir şey olur mu ya abi ya? Ya efsane oynuyorum, efsane oynuyorum, efsane oynuyorum. Şu yaptığı salaklığa bak onun. İlk işaret, ilk red zone'u bana atıyor ya. Kafayı yiyeceğim abi ya. 19 kilim var, daha kaç kişi var hayatta, Allah kahretsin ya. Vallahi win dedim ha, yemin ediyorum win dedim.
Kabriyosuyla çölün içinden gelen çılgın savaşçı. Burada bir çatışma var. Ne oluyor lan burada? Oha, iki çete arasında bir hesaplaşma. Tam zamanında geldik. Vay, 4 kişilik tam bir takım. Lan. Şu bir. Kırmızı bölge savaşları. Bir tane yedi. Şu iki. John Wick gibi dalıyorum ha. Lan.
Abi inanılmaz ya. Yani var ya, maçın başından beri şöyle bir çatışma olsun diye bekliyorum ve olana bak.
Ulan saygımız var dedik. Tamam, niye uzatıyorsun ya? Beni takip ediyor arkadaşlar kırmızı alan. Son günlerde bayağı peşime düşmüş durumda. Yani bir ara bu konuda bayağı şanssız durumdaydım. Şimdi yine başladık galiba. Acaba üstümdeki kırmızı diye mi çektim? Ne yaptım anlamadım ki. Vay arkadaş ya. Çok iyi gidiyordu ha. İkisini düşürmüştüm o son takımın. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bence yine de keyifli bir maçtı. Son derece şanssız bir şekilde kırmızı alan.